O zaman şimdi balığa gidelim biz. <laughs> Süreyya Üzmez'le buluşalım. Korkuya gerek yok diyor Meliha Hanım. Korkmayın. <laughs>
Şu anda Mudurnu'nda en sevilen yemeklerinden bir tanesi kaşık sapı.
Kaşık sapı un, tuz ve sudan ibarettir. İşte, evet.
Bunu kuruttuk, hazırladık. Başka cevizimiz var.
Cevizimiz var.
Malzemeler yine çok az, değil mi?
Evet, evet. Tereyağımız var ve keşimiz var.
Tereyağımız var. Keş var, evet.
Kaşık sapını sıcak suda haşladıktan sonra şeyden çıkarıyoruz, sudan çıkarıyoruz. Bir tabağın içine keşimizi koyuyoruz en alta. Onun üzerine cevizimizi döküyoruz. Onun üzerine kaşık sapını döküyoruz. Ayrıca bir tavada cevizle keşi kızartıp tereyağında üzerine döküyoruz. Ondan sonra da sunuma geçiyoruz.
Keşin tuzluğunu ceviz almış. Tereyağı da hemen hemen bütün dokuları sirayet etmiş. Oldukça güzel bir yemek bu. Bu geleneklerin sürdürülmesi gerekir Anadolu'da. Tam 5-5.
Efendim şimdi bir reklam arası.